Osman Erdemir'in kardeşi Ramazan Erdemir ise kardeşinin olayıyla alakalı skandal olarak nitelendirdikleri bir durumun olduğunu ifade ederek şunları kaydetti. 7 sene yatarı olan 14 senelik bir cezanın daha sonra idama dönüştürülüp, idam kalktıktan sonra ağırlaştırılmış müebbet hapse çevrilip bir komediye dönüşmesinin hiçbir tarafını anlamış değiliz. 25 yıl bitti, 26. yıla girdik. Türkiye'deki hukuk davalarını az çok takip ediyoruz. Mahkemelere gidip geliyoruz. Hiçbir davanın bu kadar uç noktalarda gezdiğine şahit olmadık. Yeniden yargılama taleplerinin olduğunu dile getiren Ramazan Erdemir şunları aktardı. Yeniden yargılama yolu açıldığı zaman biz inanıyoruz, ilk cezayı mahkeme tekrarlayacaktır. Devletten alacaklı konumuna düşeceğiz. Biz alacağımızı da istemiyoruz. Feragat ediyoruz. Bıraksınlar, gelsinler evlerine, anneleriyle babalarıyla otursunlar. Başka, başka hiçbir şey dilemiyoruz. Ramazan Erdemir 28 Şubat'ı 1990'lı yıllardan beri yaşamaya devam ettiklerini belirterek bizim Cumhurbaşkanlığına, Başbakanlığa, Adalet Bakanlığı'na çağrımızdır. Bu insanlar suçlarının cezalarını çekmişlerdir. Acilen tahliye edilmeliler. Ağabeyim ve diğer arkadaşları devlete kızgın değiller, sitem de etmiyorlar diye konuştu.